Koronavirüs salgını sosyal mesafe ile birlikte birçok alanda yeni önlemleri beraberinde getirdi. Özellikle eğitim faaliyetleri, devlet dairelerinde yapılan toplantılar, hatta ve hatta özel şirketlere yapılan yüz yüze görüşmeler bile pandemiyle birlikte online ortama taşındı diyebiliriz. Koronavirüs ile birlikte aslında son dönemde teknoloji sektöründe de bazı değişiklikler oldu. Bu dönemde popüler hale gelmiş uygulamaların başında Zoom Meeting geliyor. Zoom, Skype ve WhatsApp görüntülü görüşme uygulamalarının aksine bizlere daha profesyonel, daha içerikli bir ortam sağlıyor. Bu videomda özellikle öğretmen ve öğrenciler için Zoom uygulaması nedir, nereden indirebiliriz ve bu uygulamayı nasıl kullanabiliriz noktasında sizlere anlatımda bulunacağım. Videoyu sonuna kadar izlediğinizde Zoom uygulamasının ne olduğu ve uygulama üzerinde nasıl toplantı düzenleyebileceğinizi veya mevcut toplantılara nasıl katılabileceğinizi öğrenmiş olacaksınız. O halde hazırsanız eğitim içeriğimize geçelim. Öncelikle Zoom nedir? Dijital toplantı gerçekleştirmek isteyen bir şirket ya da online eğitim gerçekleştirmek isteyen kişilerin diledikleri isimlerle bir araya gelerek çoklu olarak görüntülü sohbet gerçekleştirmesini sağlayan bir uygulama. Kısacası yeni normalin toplantı sistemi olarak da adlandırabiliriz. Peki Zoom uygulamasını nereden ve nasıl indireceğim? Bunun için tarayıcımızı açtığımızda arama bölümüne Zoom indir yazıyoruz. Yaptığımız arama sonuçlarında en üstte yer alan Download Center Zoom isminde şu uzantıda bir web sitesiyle karşılaşacaksınız. Buna tıklıyoruz. Karşımıza çıkan ekranda görmüş olduğunuz gibi bir download butonu var. Burada işletim sisteminiz eğer 32 bit ise bu seçeneği seçeceksiniz. Eğer ki benim gibi 64 bit işletim sistemi kullanıyorsanız alttaki butona tıklayacaksınız. Sonrasında indirilen programa tıklıyoruz ve kurulumu başlatıyoruz. Bu web sitesiyle alakalı bir işlemimiz kalmadı. Bunu kapatıyorum. Şu an kurulum devam ediyor. Kurulum sonrasında böyle bir pencere bizi karşılıyor. Şimdi burada işlemlerimizi yapmadan önce öncelikle kaydı nasıl olacağız? Bu pencerede iki tane buton var görüyorsunuz. Üst tarafta mavi butonda Join a Meeting yazıyor. Altında da Sign In. Sign In'e tıkladıktan sonra böyle bir sayfaya yönlendiriyor bizi. Burada bazı giriş yöntemleri var. Eğer ki normal e-posta adresinizle kayıt olmak istiyorsanız hemen sağ altta Sign Up Free diyor. Buna tıkladığınızda direkt olarak Zoom'un sitesi açılıyor görmüş olduğunuz gibi. Buradan doğum tarihinizi girerek Continue derseniz buradan sizden mail adresi isteyecek. Mail adresinizi de doldurduktan sonra işleminiz tamamlanıyor. Ancak benim size tavsiyem burada görmüş olduğunuz gibi Google girişi sağlayabiliyorsunuz. Bir Gmail hesabınız varsa buradan Google girişinizi Gmail hesabınızla yapabilirsiniz. Kayıt olma işlemi biraz daha hızlı olacaktır. Kayıt işleminden sonra eğer ki bir katılımcı olarak bir toplantıya katılacaksanız burada bulunan Join bölümünü kullanıyorsunuz. Yok hayır, ben bir yönetici olarak toplantı oluşturmak istiyorum. Kişiler, kullanıcılar benim vereceğim ID ve şifre ile bu toplantıya katılsınlar istiyorsanız hemen altındaki bölümden üye girişinizi yaparak toplantı odası oluşturuyorsunuz. Birazdan bu kısımları anlatacağım ancak dilerseniz öncelikle bir giriş sağlayalım. Sonrasında programın arayüzünü birlikte tanıyalım.
Şimdi Zoom uygulamasına giriş yaptıktan sonra Zoom'un arayüzünü bir tanıyalım. Burada görmüş olduğunuz gibi bazı sekmeler var. Şu anda ana sayfada bulunuyoruz. Burada 4 adet seçeneğimiz mevcut. Buradaki 4 adet seçenek ne işimize yarıyor dersek, New Meeting, bir toplantı oluşturmak istiyorsanız ve kişilerin, kullanıcıların sizin vereceğiniz ID ve şifreyle toplantıya katılmalarını istiyorsanız bu bölümden yeni bir toplantı oluşturabiliyorsunuz. Hemen yanındaki Join, eğer ki mevcut bir toplantıya katılacaksanız bu bölümü kullanıyorsunuz. Yani size karşı taraf bir ID şifre verdi. İşte bu kısımdan join diyerek oradaki ID ve şifreyi girerek toplantıya katılım sağlayabiliyorsunuz. Hemen altında Schedule seçeneği var. Bu da zamanlı anlamına geliyor. Yani ileriye dönük programlar ayarlayabiliyorsunuz. Yani bir toplantı yapacaksınız. Mesela 3 gün boyunca sizin bir toplantınız var. Bu 3 gün boyunca saat 2'de toplantı yapacaksınız eğer, buradan ileriye dönük toplantılar ayarlayabiliyorsunuz. Günü geldiğinde de bu toplantıları başlat diyerek direkt olarak toplantıyı başlatabiliyorsunuz. Onun hemen yanındaki seçenek Share Screen, yani ekran paylaşım yapabiliyorsunuz bu kısımda. Üstteki seçeneklerden chat'e tıkladığınızda burada eğer ki bir arkadaşınız varsa buradan kontaklarınızla, yani kişilerinizle iletişime geçebiliyorsunuz. Hemen yanındaki Meetings kısmı biraz önce de bahsettiğim gibi burada Schedule seçeneğinden oluşturduğunuz programları, görüşmeleri buradan takip edebiliyorsunuz günü geldiğinde. Hemen yanındaki Contacts kısmı da kişileriniz anlamına geliyor. Eğer ki eklemiş olduğunuz bir arkadaşınız vesaire varsa buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Şimdi öncelikle bir toplantı zamanlayalım. Yani bir takvim oluşturalım. İleri dönük program oluşturalım. Onları size göstereyim. Onun için Schedule seçeneğini kullanacağız demiştik. Buraya tıkladığımda böyle bir ekran sizi karşılıyor. Topic kısmından programın ismini yazıyorsunuz. Mesela örneğin ne diyelim? Matematik dersi. Başlığı yazdıktan sonra günü belirliyorsunuz. Mesela geliyorum ben. Bugün ayın 28'i, 29'una bir program atıyorum. Saatini de buradan belirleyebiliyorsunuz. Geldim mesela diyeyim ki 2'de bir toplantım var benim. Hemen altında bulunan Duration kısmından programınızın kaç dakika süreceğini ayarlıyorsunuz. Mesela 30 dakikalık bir program yapacağım ben. Bir toplantı yapacağım. Onun dışında Meeting ID kısmından isterseniz otomatik bir ID oluşturabilirsiniz. Dilerseniz de bu kısımdan burada bulunan ID'yi kullanabilirsiniz. Ben bunu otomatik olarak bırakıyorum. Yeni bir şifre oluşturabilirsiniz. Dilerseniz buradaki mevcut şifreyi karşı tarafa göndererek toplantınıza katılmalarını sağlayabilirsiniz. Öğrencilerinizin veya toplantıya katılacak kişilerin. Onun dışındaki kısımlar bu şekilde kalıyor. Altta Advanced bölümü var. Advanced Option kısmını bir inceleyelim. Şimdi buradaki seçenek katılımcının istedikleri zaman toplantıya katılmasına izin ver. Bu bölümü eğer ki kişiler sizin toplantınıza katıldığında onaylayıp toplantıya katılmalarını istiyorsanız bu bölümü işaretliyorsunuz. Eğer ki direkt olarak ID ve şifreyi yazdıktan sonra bağlan dediklerinde direkt olarak toplantıya bağlanmasını istiyorsanız bu tiki kaldırıyorsunuz.
Bir altındaki seçenek toplantınıza katılan kişilerin sesleri kapalı mı olsun yoksa açık bir şekilde toplantıya mı katılsınlar? Bu kısmı da bence işaretleyin. Toplantıya katılanlar ekstra ses, gürültü yapmasınlar. Benim size önerim. Onun dışında üçüncü seçenek ise bilgisayarınıza kayıt alınsın mı? Otomatik olarak kayıt alınsın mı? Yani toplantınızın bütün sesler, görüntüler, bütün yapılan görüşmelerin bilgisayarınıza otomatik olarak kayıt alınsın mı alınmasın mı? Bunu da bence işaretleyebilirsiniz. Eğer ki bir öğretmenseniz, atıyorum bir ders işliyorsunuz. Bunun kaydını bilgisayarınıza bu seçenekle alabiliyorsunuz. Bir altındaki seçenek çok önemli değil. Belirli ülkelerden kullanıcılar için girişi onaylayın veya engelleyin tarzında bir seçenek. Bunu işaretlemenizi önermiyorum. Bütün ayarlamaları yaptıktan sonra Save butonuna tıklıyoruz. Bu işlem sonrasında zamanladığınız programları, ileriye dönük derslerinizi nereden kontrol edebiliyorsunuz? Biraz önce söylemiştim. Burada üst sekmede yer alan Meetings kısmına tıkladığınızda görmüş olduğunuz gibi matematik dersi diye buraya geldi. Buradaki bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Peki ben bu toplantının bilgilerini karşı tarafa iletmek istiyorum. ID ve şifreyi. Onu nasıl yapacağım? Bu kısımda Copy Invitation yazıyor. Buna tıkladığınızda bir şey kopyaladı. Bakalım ne kopyalamış. Hemen şuradan bir Word belgesi açıyorum ve kontrol ediyoruz. Bazı bilgiler geldi görmüş olduğunuz gibi. Burada yer alan bilgilerle toplantıya katılmasını istediğiniz kişilere bunu WhatsApp gruplarında veya mesajla gönderdiğiniz, maille gönderdiğiniz kişiler buradaki bilgilerle sizin toplantınıza katılabilecekler. İsterlerse burada yer alan linke tıklayarak direkt olarak bağlantı sağlayabilirler veya burada yer alan ID ve şifre ile de biraz önce gösterdiğim join kısmından da bağlantı sağlayabilirler arkadaşlar. Bu kısmı kapattım şimdilik. Eğer ki bu dersinizle alakalı bir değişiklik olduysa burada edit kısmından herhangi bir düzenleme varsa buradaki atıyorum saati değişti. Buradan saatini öne alabilir veya ileri bir saate veya ileri bir tarihe alabilirsiniz. Eğer ki bu dersle alakalı bir işleminiz artık kalmadıysa, iptal olduysa delete kısmından direkt olarak silme işlemini yapabilirsiniz. Şimdi toplantı odası nasıl açılır? Buna bakacağız. Bunun için New Meeting'i kullanacağız. Buna bir defa tıkladığımda direkt olarak Connection diyor. Şu anda toplantı odamı oluşturuyor. Karşıma bu şekilde bir seçenek geldi. Böyle bir buton geldi. Bu kısımda diyor ki bilgisayarında yer alan sesleri açayım mı direkt olarak? Yani mikrofonunu ve hoparlörünü aktive edeyim mi diyor. Bu şekilde bağlanmak istiyor musun diye seçenek sunuyor bana. Buna evet derseniz direkt olarak konuştuğumda görmüş olduğunuz gibi burada mikrofonum aktif halde çalışıyor şu anda. Toplantı odamı oluşturdum. Bu toplantı odasının arayüzünü bir inceleyelim sizlerle birlikte. Ancak onun öncesinde kişileri bu toplantı odasına nasıl davet edeceksiniz ondan bahsedeyim. Burada Participant kısmı var. Buna tıkladığınızda bu bölüm açılıp kapanıyor görmüş olduğunuz gibi. Bu kısma sizin toplantınıza katılacak olan kişiler tek tek bağlanacaklar. Burada isimleri tek tek çıkacak. Dilerseniz burada bağlanan kişilerin seslerini buradan mute kısmından kapatabilirsiniz veya açmak için de unmute kısmına tıkladığınızda sesleri tekrardan mikrofonlara açılır ve söz alabilirler. Bunun dışında davet kısmına gelecek olursak davet kısmı için altta invite kısmı var. Invite kısmına tıkladığınızda böyle bir ekran bizi karşılıyor. Şimdi açılan kısımda Copy Invite Link diye bir bölüm var. Bir de Copy Invitation var. Bu iki seçenekten işlemlerimizi yürütebiliriz. Onun dışında eğer ki e-mail atmak istiyorsak buradan e-mail seçeneklerinden karşı tarafa artık kimleri çağıracaksınız toplantınıza onlara toplantı odanızla alakalı ID ve şifreyi gönderip onların toplantıya katılmalarını sağlayabilirsiniz. Tekrardan bu kısma gelecek olursak Copy Invite Link kısmına tıkladığınızda size direkt olarak link kopyalıyor. Biraz önce bahsetmiştim size hatırlıyorsanız zamanlayıcı bölümünden. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde bir link kopyaladı. Bu linki direkt karşı tarafa gönderdiğinizde bu linke tıklayan kişi direkt olarak toplantınıza katılım sağlayabiliyor. Onun dışında Copy Invitation kısmına tıkladığımızda bakalım ne tarz bilgiler geliyor. Hem link geliyor, aynı zamanda ID ve şifre geliyor. Bunları dediğim gibi karşı tarafa ilettiğiniz zaman kişiler toplantınıza, öğrencileriniz veya farklı kişiler, işte toplantıya kim katılacaksa onlar direkt olarak bu hosta gelmiş oluyorlar. Şimdi davet kısmında öğrendikten sonra mikrofon ve kamera kontrolünden de bahsedeyim size. Mikrofonunuzun çalışıp çalışmadığı ile alakalı şurada görmüş olduğunuz gibi bir mute kısmı var. Sol alt kısımda iki tane buton var. Bir tanesi kameranızla alakalı, bir diğeri mikrofonunuzla alakalı. Şu anda yeşil bar inip çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Ben ne zaman konuşursam direkt olarak bu bar oynuyor yukarı aşağı şekilde. Bu mikrofonunuzun çalıştığı anlamına geliyor. Şuradaki oka tıklayarak hemen yanında bulunan oka tıkladığınızda burada bazı bölümler var. Mikrofonunuz ve kulaklığınız veya hoparlörünüz neyse artık. Buradan seçeneklerinizi değiştirerek işlemlerinizi yürütebilirsiniz. Onun haricinde mikrofonunuzun ve hoparlörünüzün çalışıp çalışmadığı ile alakalı burada test butonu var. Bu test butonuna tıkladığınızda burada bar oynuyorsa size şu anda soruyor hoparlörünüzden ses geliyor mu diye. Geliyorsa evet butonuna tıklayarak testi geçebiliyorsunuz. Onun dışında mikrofonunuzdan da şu anda ben konuşmadığım zamanlarda bu bar oynamıyor. Eğer ki bu bar oynuyorsa mikrofonunuz çalışıyor demektir. Evet dediğinizde testi bitirebiliyorsunuz. Bu şekilde testinizi yapabiliyorsunuz. Benim şu anda kameram bağlı olmadığı için kameramı test edemiyorum. O yüzden siz burada eğer ki kameranız bağlıysa direkt olarak zaten görüntü gelecektir. Eğer ki görüntü gelmiyorsa yine buradan ok tuşuna basarak farklı kamera seçimleri yapabilirsiniz.
Onun dışında kameram yok, ne yapmalıyım diyorsanız hiç merak etmeyin. Cep telefonunuzu webcam olarak rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bu konuyla alakalı kanalımda bir video mevcut. Şu an sağ üstte çıktı. Ayrıca açıklama bölümüne de link eklerim. O videoyu izleyerek cep telefonunuzu rahatlıkla web kamerasına çevirebilirsiniz. Zoom uygulamasında kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için ayrıca bir webcam almanıza gerek yok böylelikle. Devam edecek olursak toplantı odasındaki menüleri bir tanıyalım. Burada altta görüyorsunuz bazı seçenekler var. Şu ikisini zaten tanımladık. Eğer ki buradan mikrofonunuzu veya kameranızı kapatmak istiyorsanız buraya bir kez tıklamanız yeterli. Şu anda kameram olsaydı mesela direkt olarak kapanacaktı. Olmadığı için direkt olarak böyle bir turuncu ekran geliyor. Onun dışında mikrofonumu da buradan açıp kapatabiliyorum. Buradaki security kısmını geçiyorum. Burada participants kısmını biraz önce görmüştük zaten. Anlatmıştım bunu. Tekrardan anlatmayacağım. Chat kısmına tıkladığınızda burada bir bölüm açılıyor. Bu kısımdan mikrofonu olan, kapalı olan veya hiç olmayan kişiler buradan yazı yazabiliyorlar, mesaj gönderebiliyorlar. Siz de buradaki mesajlara direkt olarak cevap verebiliyorsunuz. Share Screen diye ekran paylaşımı kısmı var. Bunu birazdan göstereceğim ayrıca. Onun hemen yanında Record kısmı var. Record kısmı biraz önce de bahsetmiştim. Kayıt alabiliyorsunuz. Buradaki görüşmelerinizi, buradaki yaptığınız toplantıları, online dersleri kayıt altına alabiliyorsunuz. Buna bir defa tıkladığınızda şu anda kayıttayız. Dersinize mola verdiniz. Bunun için buradaki pause bölümüne tıkladığınızda kayıt bir süreliğine durduruluyor. Siz ne zaman başlatırsanız. Play butonuna bastığımda kayıt direkt olarak devam eder. Mesela moladan geldiniz, direkt olarak kaydı devam ettirebilirsiniz. Komple durduracaksanız, ders bittiyse buradaki stop düğmesine tıkladığınızda kaydınız duruyor. Onun dışında reaction bölümü var. Reaction bölümünü incelediğimizde burada bazı ikonlar var. Buradan karşı tarafa ikon gönderebiliyorsunuz bu şekilde. Burada farklı ikonlar da mevcut. Bunları da gönderebilirsiniz. Bizim için aslında önem arz eden, özellikle öğretmenlerimiz için önem arz eden bir bölüm var. Burada fark ettiyseniz bir el kaldırma işareti var. Yani söz alma anlamında raise hand diyor. Yani el kaldırma anlamında. Öğrencilerinizin mikrofonunu muhtemelen kapatacaksınızdır. Çok fazla böyle gürültü kirliliği olmaması açısından. Burada eğer mesela benim mikrofonumu öğretmenim kapattı. Ben söz almak istiyorum. Bunun için burada raise hand dediğiniz zaman el kaldırma, söz istemiş oluyorsunuz. Burada zaten fark ettiyseniz hemen ismimin yanında el işareti yandı. Direkt olarak ben şu anda söz istiyorum. Öğretmenim bunu görene kadar bu böyle kalacak. Eğer ki söz almaktan vazgeçtiyseniz veya sözü aldıysanız ve konuşmanız, aksiyonunuz bittiyse buradan tekrardan aynı bölümden lower hand diyerek parmağınızı, yani elinizi indirebilirsiniz. Bu da gerçekten çok kullanışlı, çok ince düşünülmüş. Benim çok hoşuma gitti. Onun dışında buradaki kullanıcıları yönetebiliyorsunuz. Dediğim gibi sesini kapatıp açabiliyorsunuz veya videoyu durdurabiliyorsunuz veya direkt olarak buradan more kısmından farklı seçenekler çıkabiliyor. Ben şu an size gösteremiyorum.
Ekran paylaşımını göstereceğim ama öncelikle dersi bitirmeyi göstereyim size. Onu ayrıyeten göstereyim. Dersi bitirmek için de burada kırmızı End butonu var görmüş olduğunuz gibi. Buna tıkladığınızda dilerseniz dersi direkt olarak bitirebiliyorsunuz. Ben dersten ayrılmak istiyorum. Ders devam etsin. Öğrencilerim kendi aralarında konuşmaya devam etsin veya toplantı arkadaşlarım kendi aralarında konuşmaya, toplantıya devam etsin istiyorsanız Leave Meeting diyorsunuz. Eğer ki toplantıyı komple bitirmek istiyorsanız biraz önce de belirttiğim gibi End Meeting for All diyorsunuz. Burada tıkladığımızda direkt olarak görüşmeniz bitiyor arkadaşlar. Şimdi görüşmeyi bitirdikten sonra eğer ki kayıt almışsanız kayıt aldığınız detaylar burada ses dosyası ve görüntü dosyası direkt olarak size açılıyor arkadaşlar. Bu şekilde de dokümanlarınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Bunu da ayrı bir bilgi olarak vermiş olayım. Şimdi geldik ekran paylaşımı nasıl yapılır? Bunun için tekrardan bir new meeting yani yeni bir toplantı odası oluşturmam gerekiyor. Tekrardan tıkladım. Yeni bir toplantı odası oluşturuyorum. Bu seçeneğe OK dedim. Şu anda toplantı odam oluştu. Ve ekran paylaşımı yapacağım. Bunun için Share Screen butonuna bir defa tıkladım. Benim iki ekranım var. Direkt olarak birinci ekran, ikinci ekran olarak masaüstünü paylaşabiliyorsunuz. Onun dışında burada whiteboard yani beyaz bir tahta oluşturabiliyorsunuz. Orada çizimler yapabiliyorsunuz. Onu birazdan göstereceğim. Onun dışında buradaki seçeneklerden seçimlerinizi yapabiliyorsunuz. Ben buradan bir tane PowerPoint sunusu açtım. Buradan bunu tıkladıktan sonra share dedim. Yani paylaş dedim. Direkt olarak ekranıma geldi görmüş olduğunuz gibi. Ben burada PowerPoint'te yapacağım bütün işlemler şu anda katılımcılara görünecek. Şimdi ben paylaşımda olduğumu buradaki yeşil simgeden anlayabiliyorum. Bu demek oluyor ki paylaşım devam ediyor anlamına geliyor. Buradan durdur dersem yani stop share dersem paylaşımım durur. Ancak buradaki üst menüleri tekrardan bir inceleyelim sizlerle birlikte. Şu anda benim kameram yok ama kameram varmış gibi burada bir ekran çıktı. Ben bu ekranın burada görünmesini istemiyorum. O zaman stop video dediğimde görmüş olduğunuz gibi bu kısım gitti. Participants yani katılımcıları görüntülemek istiyorsanız yani öğrencilerinizi tekrardan görüntülemek istiyorsanız Participants kısmına tıkladığınızda burada katılımcıları görüntüleyebilirsiniz. Onun dışında chat bölümü biraz önce bahsetmiştik. Ayrı bir ekran olarak buraya geldi, pencere olarak açıldı. Bunu buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Chat'in hemen yanında New Share görüyorsunuz. Bu ne demek? Yeni bir ekran paylaşmak demek. Yani farklı bir pencere buradan seçebiliyorsunuz. Mesela bir masa üstünü seçmek istiyorsunuz veya farklı bir belge seçmek istiyorsunuz. Buradan seçim yapabiliyorsunuz. Mesela ben geleyim şurada benim farklı bir PDF dosyam vardı. Buna tıkladım. Share dedim. Gördüğünüz gibi paylaşım ekranı değişti. Artık ekranda farklı bir paylaşım var. Öğrencilerim şu anda farklı bir ekran görüyor. Dilersen ben masaüstümü de paylaşabilirim. Farklı elementlerde paylaşabilirim. Şimdi devam edecek olursak hemen yanında Pause Share var. Buradan ekran paylaşımını bir süreliğine durdurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradaki yeşil Paylaşım ekranı sarı oldu. Yani durdurdu. Resume Share dediğiniz zaman tekrardan paylaşıma, ekran paylaşımına devam eder. Şimdi ekran paylaşımını gösterdikten sonra şimdi son olarak Annotate kısmını anlatacağım. Annotate kısmı da ekrana herhangi bir çizim veya bir mesela metin, metinsel bir ifade girebiliyorsunuz. Bunları öğrencileriniz görebiliyor. Bir metni vurgulamak istiyorsunuz mesela, öğrencilerinize anlatıyorsanız bu şekilde çizimler yapıp bunları tekrardan Ctrl V yardımıyla geri alabiliyorsunuz. Yaptığınız bütün değişiklikleri bu şekilde çizimler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Farklı renkler alabiliyorsunuz. Bu bölümleri inceleyebilirsiniz. Bu bölümü kapatmak için de çarpı butonuna basabilirsiniz. Yalnız Annotate kısmında şöyle bir detay var. Bu aynı zamanda sizin katılımcılarınız için de açık oluyor. Yani bu paylaşım ekranına onlar da çizim veya herhangi bir yazı, çizi yapabiliyorlar. Ki mesela öğretmenseniz, öğrencilerinize bir ders veriyorsanız öğrencilerinizin burada muzurluk yapmaması için bu özelliği kapatmamız gerekiyor. Bunun için üst menüden More düğmesine tıkladık. Disable Annotation for Others diyor. Buna tıkladığınızda artık öğrencileriniz burada çizim yapamaz veya katılımcılarınız, toplantıya katılan bir kişi burada sizinle beraber çizim yapamayacaktır. Bu özelliği de bu şekilde anlatmış olalım. Şimdi ekran paylaşımında anlatacağım son bilgi olarak Whiteboard'u anlatacağım. Whiteboard bildiğimiz okullarımızda, sınıflarımızda yer alan siyah tahtanın beyazı. Öğretmenler ya da toplantıyı anlatan kişi, eğitmen buradan whiteboard'a tıklayıp share düğmesine tıkladığı zaman böyle bir beyaz sayfa ekrana geliyor. Burada yaptığınız tüm çizimler, isterseniz buradan text ekleyebilirsiniz. Herhangi bir yazı ekleyebilirsiniz. Buradan yazıların veya çizimlerin rengini değiştirebilirsiniz. Farklı farklı işaretler, bu şekilde değişik imgeler yapabilirsiniz. Bunu silerken de bu menüler arasında Clear düğmesi var. Buradan Clear All Drawing seçeneğini seçtiğiniz zaman komple yapmış olduğunuz bütün çizimler silinmiş olacaktır. Ekran paylaşımı ile alakalı da anlatacaklarım hemen hemen bunlar. Bu bölümü de kapatıyorum ve Stop Share düğmesinden ekran paylaşımımı kapatıyorum. Evet arkadaşlar, aşağı yukarı temel anlamda Zoom'un kullanımı bu şekildeydi. Bu videoda sizlerle birlikte Zoom Meeting uygulamasının enine boyuna incelemesini gerçekleştirdik. Umuyorum video sizin için faydalı olmuştur. Videonun sizin için faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bu tarz faydalı içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Video hakkındaki görüşlerinizi aşağıda yorum bölümüne belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.